Merhabalar, ben Ussal Şahbaz. Veri yeni petrol mü? Bu soru son zamanlarda çok karşımıza çıkıyor ve veriye yeni petrol denmesinin nedeni de yapay zeka teknolojisi ve yapay zeka teknolojisinin oluşturduğu yeni ekonomi. Gelin bakalım, veri yeni petrol mü? Yapay zeka son 15 yıldır internette en çok kullanılan teknolojilerden biri. Yapay zeka şu demek, bilgisayarın veriye bakıp, veriden öğrenip paternler çıkarıp buna göre karar vermesi demek. Birkaç örnek verelim. Mesela Amazon'da alışveriş yapıyorsunuz. Amazon'un Kindle'ından kitap okuyorsunuz. Ondan sonra Amazon size değişik öneriler yapıyor. Yeni alabileceğiniz kitaplara veya diğer ürünlere ilişkin. Bunu nasıl yapıyor? Sizin gibi başka tüketicilerin satın alma davranışlarını analiz ederek, oradaki paternleri görerek yapıyor. Facebook'ta, Instagram'da, sosyal medyada resimlere bakıyorsunuz, yazıları okuyorsunuz. Karşınıza bazı reklamlar çıkıyor. Bu reklamları size nasıl gösteriyor Facebook? Sizin gibi içeriklere bakan diğer kullanıcıların alışveriş paternlerini inceleyerek gösteriyor. Google'da taramalar yapıyorsunuz. Kimseye sormadığınız soruları, eşinize, dostunuza, patronunuza sormadığınız soruları Google'a soruyorsunuz. Sonra yine karşınıza reklamlar çıkıyor. Nasıl bu reklamlar çıkıyor? Sizin aradığınız sorulara cevap arayanların ilgilendiği şeyleri sizin karşınıza çıkarıyor. Bu kadar çok veri bu şirketlerin elinde toplandığı zaman aslında hayatımızla ilgili enteresan sorularla karşı karşıya geliyoruz. Acaba tercihlerimizi biz mi yapıyoruz yoksa elinde bu büyük veriyi bulunduran şirketler mi yapıyor? İşte bu yüzden yapay zeka ekonomisinde veri yeni petrol mü sorusu karşımıza çıkıyor. Petrol aslında kullandıkça biten bir ürün. Yerden çıkıyor, arabalarımıza benzin olarak giriyor, enerji santrallerine giriyor ve yakınca ortadan kalkıyor. Veri ise böyle değil. Veri aslında kullanıldıkça büyüyen bir ürün. Yanına yeni veriler geldikçe değeri artan bir ürün ve dolayısıyla veri yeni petrol mü mukayesesi belki de yanlış bir mukayese. Peki biz hem birey olarak hem şirket olarak hem de ülke olarak elimizdeki verilerden nasıl daha çok faydalanabiliriz? Bu büyük şirketlerin elindeki veri yerine kendi verimizden nasıl daha inovatif işler çıkarabiliriz? Bununla ilgili hem şirketlerin hem de devletlerin neler yapması lazım? Gelin bu sorulara beraber cevap arayalım.